Herkese merhaba, ben Remon. Bu videoda Mayıs ayı favori kırtasiye ürünlerimden bahsediyoruz. Planım şuydu ki her ay sonunda sizinle favori kırtasiye ürünlerimi paylaşayım. Daha fazla ürün çıkabileceğini düşünmüştüm. Daha fazla ürün gösterebileceğimi düşünmüştüm. Ama ne yazık ki sadece beş tane ürünüm var. Bir de şöyle bir durum var. Ben bazı ürünlere inanılmaz bağlılık gösteriyorum. Her zaman onu kullanmayı tercih ediyorum. Durum öyle olunca da size gösterebilecek daha az şeyim olacak muhtemelen. Her ayda aynı şeyleri göstermek istemem. Ama bu ay Mayıs ayı için böyle bir video çekmek istedim. Öncelikle defterden başlamak istiyorum. Bu ay en çok kullandığım, en severek kullandığım Maruman'ın defteri oldu. Dolma kalemle de yazabiliyorum. Bu da yani bütün düşüncelerimi yazdığım, planlarımı yaptığım defterim oldu benim için. Bu defteri çok sevdim. Aslında çok az yaprak. A dört defter kullanmaktan da çok hoşlanmam. Genelde A beş defter kullanırım. O hoşuma gidiyor çünkü. Ben daha minik defter insanıyım. Ama yine de ben bunu çok beğendim. Devam ediyorum. Kitap okurken kullandığım bir kalemden bahsedeceğim. Çok çok beğendiğim satırlar olursa kesinlikle altını çizerim. Ve bunun için sadece bir kalem kullanıyorum. Ohto'nun bu kalemi. Kurşun kalem mantığında bir mekanik kalemi yapılması bence çok hoş. Ben çok seviyorum bunu. Ve altını her zaman bununla çiziyorum kitaplarımın. Gel gelelim başka bir kaleme. Şimdi resim çizerken en çok kullandığım, en çok keyif aldığım kalem Tombow Monograph kalem. Bunun bir kısa videosunu çekmiştim. Profilimde var. Yorumlara çok fazla şey yazdılar. Yere düştü, bozuldu. Yani bozulduğunu çok fazla insan yazmış. Çok fazla söyleyen olmuş. Ama arkadaşlar ben çok memnunum. Düşürmedim. Düşürürsem ne olacağını inanın ki bilmiyorum. Belki ben de aynı soruna karşılaşabilirim. Ama yine de ben bu kalemden razıyım. Bir kere çok güzel. Şuradan döndürerek silgisinin çıkması falan. Yani inanılmaz havalı bir kalem. Sallayınca ucun gelmesi, şöyle yukarı doğru bastırınca, tik edince uç hareketinin kilitlenmesi falan. Yani bunlar inanılmaz güzel özellikler. Ben çok seviyorum. Çok rahat ince çizgiler çizebiliyorum. Kırmıyorum. Çok rahatım. Bazı insanların sorun yaşamış olduğunu anlayabiliyorum. Ama anlasam da yani ben çok memnunum. Ben kendi açımdan bunu söyleyebilirim yani. Gel gelelim benim mürekkebime. Mürekkep diyorum ama kartuş demek daha mantıklı olur sanırım. Ben renk insanıyım. Cıvıl cıvıl renkleri çok seviyorum. Genelde mavi mürekkep tercih etmem. Mavi tükenmez kalem. Hoşlanmam. Çok şey hissettiriyor. Kurumsal, belediye. Ben de genelde mor olur, turuncu olur, işte ne bileyim turkuaz olur. Bana dediğim gibi çok kurumsal hissettiriyor. Çok ciddi hissettiriyor. O yüzden ben mavi insanı değilim arkadaşlar. Ama Iroshizuku'nun bu mürekkebi inanılmaz güzel bir şey. Shin-kai. Renk tonunun ismi Shin-kai. Böyle bir kutuda satılıyor. Bunu Japonya'dan almıştım ama Türkiye'de de var bunlar. Mürekkep şişesinde de satılıyor. on beş milim ve daha büyük olaraktan satılıyor yani. Bence sadece bir mavi demek Bu maviye haksızlık olur. Benim bu aralar en büyük hayalim Iroshizuku'nun bütün mürekkep şişelerine <laughs> sahip olmak. O kadar çok istiyorum ki yani bütün mürekkeplerini almak istiyorum. Şimdi Iroshizuku mürekkepler yirmi dört farklı renkten oluşuyor ve ben hepsini istiyorum. Ama her <laughs> neyse konu bu değil. Iro renklendirme, Shizuku'da damlayan suyun görüntüsü anlamına geliyor. Her mürekkep ismini Japon doğasından alıyor. Bir şeye mavi dersin geçersin. Bir şeye pembe dersin geçersin. Öyle değiller ya. Yani yaptıkları şeyi hep inanılmaz bence sunuyorlar. Şimdi her renk böyle Japon doğasından öykündüğü için, her renge böyle isimler verdikleri için ben zaten onda bir tutuldum bu seriye. Mürekkebin ismi Shinkai. Shin derinlik anlamına geliyor. Kai de okyanus, deniz anlamına geliyor ama ikisinden hangisi emin değilim çünkü iki anlamda geldiği yazıyor. Ben öyle araştırdım, öyle buldum ama Japonca bilen varsa tabii ki de buyursun, yorumlara yazsın, sevinirim. Biz de öğrenmiş oluruz. Shinkai'nin birleşimi de şey demek oluyor yani. Derin deniz, derin okyanus. Verdikleri isimle mürekkebin rengi bence çok uyuşuyor, çok oturuyor, çok güzel. Son kırtasiye ürünümden <laughs> bahsedeceğim. Dolma kalemimi tabii ki sona sakladım. Bu ayki favori dolma kalemim Kaküno oldu. Genel olarak ben Pilot dolma kalemlerden çok memnun kaldım. Preram da aynı şekilde, bu da aynı şekilde. Neden daha önce almamışım diye düşündüm. Pembesi çok güzel, şeffaflığı çok güzel, her anlamda çok etkileyici. Hani taktığın kartuşu içinden görebilmek, ucunun bir yüz şeklinde olması olsun. Her anlamda müthiş bir kalem yani. Kapak şekli, tasarımı çok çok güzel bir kalem. Geçenlerde bana eşim şey diye sordu. Hayatım boyunca tek bir dolma kalem kullanacak olsan hangi dolma kalemi kullanırdın? Böyle durur durur böyle sorular sorar. Ben de düşündüm düşündüm düşündüm. İnanır mısınız? Başka bir videoda açıklayacağım bunu. Pilot gerçekten beni çok düşündürdü. İşte T W S B kullandım, Lamy kullandım, Kaweco kullandım, Scrikss kullandım. Belirli markalarla belirli tecrübelerim var. Ama Pilot gerçekten beni çok düşündüren bir marka oldu. Bir şey seçtim. Tahminlerinizi yorumlara bırakın lütfen. Sizce ben neyi seçmişimdir? Bu arada kendinize bu soruyu sorup siz de cevaplayabilirsiniz. Lütfen yorumlara bırakın. Merak ediyorum. Hepsini okuyacağım. Bağlayacağım inşallah. Kaküno da benim bu ayki en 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 favori dolma kalemim oldu. Sürekli onunla yazdım. Sürekli onu kullandım. Söyleyeceklerim bunlar arkadaşlar. Haziran ayı böyle bir video gelir mi? İnanın ki bilmiyorum. Çünkü farklı farklı ürünler denemeye açık olsam da farklı farklı ürünleri sürekli kullanmaya açık değilim. Bir şey sevdim mi sonuna kadar gideceğim. Sonuna kadar onunla birlikte olacağım yani. Öyle bir olayım var benim. Bu ayki favori kırtasiye ürünlerinizi siz de yorumlara bırakabilirsiniz. Çok sevdiğiniz bir şey olursa bana önerin. Denemek isterim gerçekten. Umarım sıkıcı bir video olmamıştır. Bir sonraki videomda animelerden bahsetmek istiyorum. Ama tam olarak neyden bahsedeceğimden emin değilim. Kafam karışık. Bütün ürünlerin linkini de açıklamaya ekleyeceğim. Oradan almak isterseniz bakabilirsiniz. Dediğim gibi sevmediğim hiçbir şeyi göstermiyorum, önermiyorum. Zaten bunların hepsi benim çok çok sevdiğim, çok çok memnun kaldığım ürünler. Bu kadar. Videoyu beğenmeyi, videolarımı genel olarak beğeniyorsanız kanalıma abone olmayı da lütfen unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın. Bay bay.
Benim göstereceğim her şey Japon markası. <laughs> Evet, şu an fark ediyorum. Sadece seçtim yani en çok neleri kullandım, aldım, baktım ve hepsi Japon markası.